Herkese merhaba arkadaşlar. E, bu videomda e, airdrop'tan bahsetmek istiyorum. E, X R P Spark airdrop ile ilgili birçok bilgi vardır internette, eminim zaten. YouTube'da vesaire. E, ben bundan değil de daha detayından bahsetmek istiyorum şu şekilde. Mesela biz e, airdrop nedir ilk başta bundan bahsedeyim. Şu anda e, X R P Spark airdrop'u var ve bunun X R P'ye büyük bir fiyatlandırma yaptığı konuşuluyor. Doğrudur. Evet. E, ama ben e, şurada ufak şeylerden bahsedeceğim size. Şimdi e, şöyle hiç bilmeyen bir insan şöyle düşünebilir. Şimdi X R P böyle sıralamalarda ilk üçte ilk beşte olan bir coin. Ve bu airdrop, e, yani Spark airdrop'u, bu Spark token'ı X R P'ye büyük bir fiyatlandırma kazandırdıysa, e, bu coin çok değerlidir, buna yatırım yapmalıyım gibi düşünebilirsiniz. E, şimdi, e, bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. İlk başta coin, token nedir? Bunu söyleyeyim size. Arkadaşlar coin kendi blockchain altyapısı olan, e, varlıklara deniyor ve token kendi blockchain altyapısı olmayan varlıklara deniyor. Yani, e, X R P'nin kendi blockchain altyapısı var arkadaşlar. Aynı Bitcoin gibi ama, e, bu Spark airdrop'undaki Spark token'dır arkadaşlar. Kendi blockchain altyapısı yok. Yani başkasının blockchain'i kullanarak işlem yapıyor. Anladınız mı? Burada büyük bir fark var. Yani bu token'ın değerlenmeyeceği anlamına gelmiyor tabii ki kesinlikle. Ama arada böyle devasa bir fark var. Mesela Bitcoin'in, e, de bu kadar devasa bir, e, kripto paraya dönüşmesinin, devasa bir varlık sistemine dönüşmesinin sebebi blockchain altyapısıydı. E, bundan kaynaklıydı arkadaşlar. Tabii yani bu da bilginizde olsun. Bundan bahsetmek istedim. Şimdi airdrop nedir onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda bilgim dahilinde, yani bildiğim kadarıyla birebir oranında Spark'a karşılık, e, X R P'ye karşılık Spark, e, token'ı dağıtılacak. Elinizde tuttuğunuz X R P kadar Spark token'ından kazanmış olacaksınız. Yapmanız gereken tek şey on ikinci ayın on biri saat bire kadar, e, yatırma işlemleri açık ve birde on ikinci ayın on biri saat birde yatırma işlemleri duracak arkadaşlar Binance platformunda. E, gece saat üçte de, e, ekran görüntüsü alınacak bu X R P'nin, e, tabanından. Elinizde bulunan spot piyasası, pardon, Binance tarafından saat üçte ekran görüntüsü alınacak. Spot piyasasında bulundurduğunuz X R P'ler kadar, e, airdrop'tan kazanç sağlayacaksınız arkadaşlar. E, saat on, ay-, ayın on ikisinde Spark airdrop'u dağıtılmaya başlanacak. E, dağıtılma tamamlandıktan sonra Binance size paylaştırılacak, e, tokenlarınızı. Bu şekilde, e, şunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Binance bu airdrop'u destekli, destekliyor diye kesinlikle bu token'ı satmak zorunda değil. Yani alım satım işlemlerini açmak zorunda değil. Binance bu token'ı inceleyip sık dokuması lazım. E, uygun görürse borsasının, borsasında listelemesi lazım. E, Binance'ın tavrı bu yönde, bu şekilde. Şu anda listeleneceğine dair bilgi de yok. Bunları takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
En azından benim gördüğüm kadarıyla şu anda listelenmeyecek diye biliyorum. Ama bir bakmışsın bir dakika sonra listeleneceğini duyurur. Bunu bilemez kimse. Ee, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi airdrop bedavadan para kazanma arkadaşlar. Eliniz eğer X R P'ye güveniyorsanız zaten, e, büyük bir fiyatlanma oldu, bundan kaynaklı deniyor. Olabilir, doğrudur. E, X R P elinizde tutacaksınız. Binance minimum on X R P tutmanızı istiyor. E, bunun karşılığında da Spark token'ından yararlanacaksınız. Bu benim ne gibi faydası olabilir arkadaşlar? Hiçbir mas-, hiçbir bedel ödemeyeceksiniz. Bedavadan o token'dan sahip olacaksınız arkadaşlar. Eğer değeri artarsa token'ın bedavadan para kazanmış olacaksınız. Değeri artmazsa da hiç para kaybetmemiş olacaksınız. Sadece X R P tutacaksınız ya da X R P'ye biraz yatırım yapacaksınız. Bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şimdi bu, bu token'ın X R P'yi fiyatlandırması bu coin'in çok değerli bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Belki çok değerlidir arkadaşlar. Belki hiç değerli değildir. Bunu tamamen sizin araştırıp sizin karar vermeniz gerekiyor. Ee, bir kişi, kurum bunun değerli olduğunu kanaat getiremez. Bu tabii sizin görüşünüze kalmış bir şey. Ama dediğim gibi X R P fiyatlandırdı diye bu token, e, çok değerli bir coin, o, e, yani bu token'ın çok değerli bir token olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bu bilgi dahilinizde olsun. Bunun paylaşıldığını daha önce duymadım. E, bundan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Binance ve Binance T R kayıt linklerini, indirimli, en yüksek indirimli kayıt linklerini açıklama kısmında bırakıyorum arkadaşlar. E, bu Spark Airdrop ile ilgili bilgilendirmeyi de paylaşacağım açıklama kısmında. İlgilenirseniz oradan ulaşabilirsiniz bilgilere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.